Gelecek bölümde Leyla dizimizde neler olacak? Nur'un her bir yalanı yavaş yavaş çorap söküğü gibi ortaya çıkmış olacak. Ve Nur artık istediği hayatı yaşamakta güçlük çekecek. Nur Leyla'ya karşı daha çok hırslanacak ve onunla uğraşmaya devam edecek. Civan'ı kendisine daha yakın tutmak isteyecek Ceren. Serap'la Tufan ilerleyen bölümlerde yeniden birlikte olacaklar. Nur yeni planlarına Leyla'yı da dahil etmeye devam edecek. Ceren Nur'la planlar yapıp Civan'ı kendisine doğru çekmek isteyecek. Fakat Nur Leyla ile Civan'ın arasındaki bağı söyledikten sonra Ceren Leyla'ya karşı farklı olacak. Civan'ın hatırladığı her şey çocukluğundan bir anısını öğrenmiş olacak. Civan Leyla'yı öğrense de gerçekleri öğrenmenin peşini hiçbir zaman bırakmayacak. Nur Leyla'yı kötülemeye devam edecek. Ceren ise Civan'la arkadaş kalacak ve Civan'ı sevmekten hiçbir zaman vazgeçmeyecek. Nur'un planları son bulmayacak. Nur, Ela'nın Leyla olduğunu öğrendikten sonra her şey daha farklı olacak. Civansa adım adım yalanları ortaya çıkaracak. Sizler de gelecek bölümde neler olacak diye merak ediyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın.